Evet, bu videomuzda pi sayısından bahsedeceğim. Pi sayısı rasyonel midir, irrasyonel bir sayı mıdır? Yani rasyonel olmayan bir sayı mıdır? Ee, bu dersimizin konusu, bu videomuzun konusu bu arkadaşlar. Pi. Arkadaşlar pi sayısı irrasyonel bir sayıdır. Pi sayısı irrasyonel bir sayıdır. Pi sayısı yirmi iki bölü yediye eşittir esasında. yirmi ikiyi yediye böldüğümüzde ise düzenli bir devam, virgülden sonra düzenli bir devam yoktur. Düzenli bir devam olmadığı için devirli sayı değildir. Otomatikman bir rasyonel sayı da değildir. üç virgül on dört diye devam eder. Virgülden sonra bir, dört öyle, e, devam eder ama düzenli bir devam ediş olmadığı için rasyonel bir sayı değildir. İrrasyonel bir sayıdır pi sayısı. Ayrıca pi'nin ikinci harfi i, irrasyonelin ilk harfi de i. Pi irrasyonel bir sayı. Pi irrasyonel bir sayı diye de kafanızda kodlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim.